Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzun konusu health, sağlık. beşinci sınıf beşinci ünite. Bu videomuzda sağlıkla alakalı sorunları ve onlara karşı vereceğimiz tavsiyeleri öğreneceğiz. Önce önemli kelimelere bakalım. Health, sağlık. Health problem, sağlık problemi. Illness, hastalık. Cough, öksürük. Sore throat, boğaz ağrısı. Flu, grip. Fever, yüksek ateş. Toothache, diş ağrısı. Headache, baş ağrısı. Ear, kulak. Stomachache, karın ağrısı. Backache, sırt ağrısı. Sneeze, hapşırmak. Cold, soğuk algınlığı, nezle ya da soğuk. Feel tired, yorgun hissetmek. Hurt, acımak, incitmek. Pain, acı. Eye, göz. Nose, burun. Arm, kol. Leg, bacak. Foot, ayak. Finger, parmak. Have a rest ya da take a rest ya da get some rest, dinlenmek. Get medicine, take medicine, ilaç almak. Take a pill, hap yutmak. Stay in bed, yatakta kalmak, yatakta beklemek. See the doctor, doktora görünmek, doktora gitmek. See the dentist, dişçiye görünmek. Get well soon, geçmiş olsun. Konu özeti, vücudunuzun parçaları yazılı. Hand, el, ankle, bilek, knee, diz, neck, boyun, bunları gördünüz. Soracağız neyin var diye. What's the matter with you? Neyin var? Ya da what's wrong with you? Ya da what's the problem? I have a headache. Baş ağrım var demiş. Başka birinden bahsedeceksek eğer bu kızsa what's the matter with her yazacağız. Onun neyi var? She has got a headache. Baş ağrısı var. Onun baş ağrısı var. What's the matter with him? Erkeklerde him diyoruz. He has got a headache. Onun baş ağrısı var.
You should, yapmalısın. Should burada tavsiye anlamı katıyor. Olumlusu should, olumsuzu shouldn't. Should, shouldn't. Evet, özne, should ve fiil yapısıyla kullanılıyor. Students should go to school. Öğrenciler okula gitmeli. Olumsuz yapacaksak shouldn't yazıyoruz. Evet, shouldn't, should yerine shouldn't yazıyoruz. She shouldn't waste water. Suyu boşa harcamamalı. Sorularda da should'u başa yazıyoruz. What should I do? Ne yapmalıyım? I have got a toothache. You should go to dentist. Dişçiye gitmelisin. We should eat healthy food. Sağlıklı yiyecekler yemeliyiz. You shouldn't carry heavy things. Ağır şeyler taşımamalısın. Emir cümlesi de direkt yap anlamındadır. Özne ve should'u kullanmayız. Sadece fiil yazarız. Yani go to school, okula git gibi. Yapma diyorsak da don't ekleyeceğiz başına. Don't waste water, suyu boşa harcama. You should take pills, ilacını almalısın ya da take pills diyebiliriz. Üstteki tavsiye alttaki emirdir. You shouldn't drink cold water, soğuk su içmemelisin ya da don't drink cold water diyebiliriz. Evet, alakası olanlar, üstteki, yukarıdakiler tired, cold, terrible, bunlar his, germ, mikrop. Hasta, diğerleri e, hastalık belirtisi, ill genel olarak hasta. Organlar health, sağlık, alakasız. Sebze, sebzeler, çorbalar, içecekler, bunlar blanket, battaniye. Evet. Uzvumuz, diğerleri fiil. Evet, shrug, silkelemek, kol, e, kol, ayak parmağın, boyun. Diğerleri sıcak, soğuk, ağır diyor. Medicine, ilaç. Yani isim mi, fiil mi, sıfat, bunlara bakacağız. Parmak, uzuv bunlar, matter, olay. Jane is at the hospital because she should see the dentist. Çünkü doktora görünmeli. Ya da e, she, she has got toothache diyebiliriz. Sıcak hissediyor değil. Öksürüyor, öksürük yok. Elinde kesik var. Evet, dişinde problem var. Kate is absent today. What's the matter with her? Neyi var? She feels ill. Hasta. Lucy has a cut on her finger. Kesik var. Ne yapmalı? Plaster. Yani yara bandı. Yara bandına ihtiyacı var. Need, ihtiyacı olmak demek. She needs a plaster. İyi misin? Değilim. Neyin var? I feel hot and tired. Nasıl hissettiğini söylemesi gerekiyor. Neyin var diye sormuş. That's too bad. What should I do? Ne yapmalıyım? O zaman hastasın diyeceğiz. You have a fever. Ateşin var.
How are you, Terry? Nasılsın? I have a cough and my stomach hurts. Karnım ağrıyor. Oh dear. Karnı ağrıyorsa ne yapması lazım? You should see a doctor. Doktoruna görünmelisin. You feel tired, right? Yorgunsun değil mi? Yes, you are right. Haklısın. Rest in bed and take care of yourself. E, dinlen ve kendine iyi bak. O zaman haklısın demesi lazım. Evet, bu önceki boşluğa e, soğuk hissediyorum. I also feel cold getirebiliriz. Evet. Cough. Don't drink cold things. Soğuk şeyler içme. Headache. Baş ağrısı. Aspirin al. Take an aspirin. Stomachache. Stay in bed. Ee, pardon. Drink lemon and mint tea. Headache, baş ağrısına da yatakta kal diyeceğiz. Akıntılı burnu var burada. Neresi burası? Dentist. Broken leg'i var. Yani kırık ayağı var. O yüzden futbol oynayamıyor. Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.